Bugün size en güzel taşlardan olan, severek kullanılan kaplan gözünden bahsetmek istiyorum. Tiger Eye olarak da bilinir. Sertliği 6,5-7 civarıdır. Rengi siyah, gri, altınımsı kahverengi, dalgalı veya düz olarak bulunabilir. Çıkarıldığı yerler Güney Afrika, Burma, Avustralya'dır. Çakra olarak alın çakrası, solar plexus çakraya hitap eder. Kaplan gözü taşı doğal taşlar arasında en değerli olanlardan biridir. Aksesuar yapımında da yoğun olarak tercih edilen bu taş saymakla bitmeyen faydaları ile bir hayli dikkat çekmektedir. Kaplan gözü geçmiş zamanlardan günümüze kadar Kızılderililer, şamanlar ve Budistler tarafından kötü enerjileri kovmak için kullanılmış olan taşlardan birisidir. Özellikle insan bedenine şifa verdiğine inanılmaktadır. Kaplan gözü kuvars grubuna dahil olan bir taştır. Bilinen bir özelliği kişilere cesaret vermesidir. Bu özelliği sebebiyle eski dönemlerde savaşa girecek olan kabile üyeleri savaş öncesi vücutlarını kaplan gözü taşı ile donatmayı tercih ederlerdi. Antik Roma döneminde askerleri koruduğuna inanıldığı için miğferlerin üzerine yerleştirilirdi. Süs eşyası ve farklı amaçlar doğrultusunda kullanımı 1800'lü yıllara kadar uzanmaktadır. Milyonlarca yıl içinde yeryüzündeki taşlar ile beraber kayaçların üzerinden oluşumu gerçekleşmiş olan ve çok sevilerek kullanılan taşlardan birisidir. Şifası bol bir taş olmasının yanı sıra süs eşyası şeklinde de yaygın olarak kullanılmaktadır. Kaplan gözü taşı genel olarak sarı, kahverengi, altın sarımsı çizgilere sahiptir. Renkleri de bu şekildedir. Ama kaplan gözünün daha farklı renkli olanlarına da renklilerine mavi, pembe, sarı, yeşil renkli olanlarına da rastlanılmaktadır. Üzerinde parlak dalgalar, parlak halkalar bulunmaktadır. Taşınızın temizlenmesini yaparken akan suda bekletmek ya da bir gün süreyle toprak içerisine gömerek temizlenmesini sağlamak uygun olacaktır.
Kaplan gözü taşınız ticaret hayatında başarılı olmanızı sağlar. Güç ve cesaret taşıdır. Enerjileri dengeler. Astım hastalığına da iyi geldiği düşünülmektedir. Uyuşukluk ve yorgunluğa karşı etkilidir. Güneş enerjisini depolamayı sağlar. Yaratıcılık için gerekli olan enerjiyi size verir. Kişiler arasında telepati kurmayı sağlar. Liderlik duygusu verir. Kaplan gözü taşının camsı, yanar döner ve ipeğimsi bir görünümü bulunmaktadır. Genellikle takı sektöründe ve tesbihlerde kullanılmaktadır. Kaplan gözünün fiyatı taşınızın kalitesine göre değiştiği için birbirine benzeyen iki ürün arasında fiyat farkları görebilirsiniz. Kaplan gözü taşı demir oksit, sarı ve kahverengi renk tonlarından meydana gelmesi sebebiyle kaplanın gözüne benzetildiği için şekil olarak bu ad ile, bu isim ile tanındığı bilinmektedir. Metamorfik bir kayaç türüdür. Cesareti ve bağımsızlığı simgeler.